Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çocuklar için çok besleyici olan balık çorbası yapacağız. Ben bugün karadeniz somonu kullanacağım. Böyle büyük bir parça. Eğer siz balığınızı kemikli olarak alırsanız daha iyi olur. Ben daha önce kemikli aldım, yaptım ama bu fazla olduğu için kemiği diğer çorbada kullanmıştım. Bugün bu şekilde yapacağım. Şöyle koyuyorum tencereye. 2 adet de defne yaprağı atacağım üzerine. Tenceremin altını açıyorum. Ve üzerine sıcak su döküyorum. Balıkları alırken kesinlikle kemiklerini attırmayın. Bu çorbada kullanın. Çünkü asıl vitamini kemiklerdeymiş. Bu şekilde yaklaşık 30 dakika balıklarımı kaynatıyorum. Ben bu arada diğer malzemelerimi doğramaya geçeceğim. Evet, balıklarım haşlanırken ben çorbanın yapımında kullanacağım. Diğer malzemelerimi doğrayacağım. 1 adet havucum var. 3 adet de patatesim var ama benim patatesim küçük. Sizin eğer büyükse 2 tane kullanın. Bir tane de soğanım var. Bunu şimdi küçük yemeklik doğrayacağım. Çocukların çok sevdiği bir çorba oluyor. Benim çocuklarım çok seviyor ve sık sık da yapıyorum. Siz de yaptığınızda inşallah beğenirsiniz. Sadece çocuklar değil, aslında büyükler de seviyor. Yani büyüklerin de yiyebileceği bir çorba aslında balık çorbası. Sadece işte kemiklerini attırmayın eğer mümkünse. Ben bu balığı büyük almıştım. Daha önce yaptım çorbasını. Bir taneydi kemik. O yüzden daha önceki kullandım. Bu ikinci yapacağım çorbaya kemik kalmadı. Ama sadece etiyle de olur. Hiç fark etmez. Ben bugün karadeniz somonu kullanıyorum ama alabalıkla da olur, hamsiyle, bütün balıklarla olabilir bu çorba. Sadece kılçığı fazla olmasın. Temizlemesi zor oluyor çünkü hani büyük balık olursa kılçığı olmaz en azından. Temizlenmiş olur. Bunu da ben böyle küp küp doğrayacağım. Zaten haşlayacağım ve rondodan geçireceğim için sadece haşlanırken kolay olsun diye doğruyorum. Patateslerimi de aynı şekilde yapacağım. Küçük küp küp. Şöyle. Zaten bunlar ezilecek.
Evet, son patateslerimi de doğruyorum. Şimdi ocağımın başına geçeceğim. Bunları kavuracağım. Evet, balıklarım haşlanırken ben şimdi bu doğradığım malzemeleri kavuracağım. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum tencereme. Ve küçük küçük doğradığım soğanımı ekliyorum. Şimdi soğanımı biraz kavuracağım. Evet, soğanlarım sotelendi. Şimdi havuç ve patatesi ekleyeceğim. Birazcık da bu şekilde karıştıracağım. Şöyle her tarafını. Şimdi üzerine sıcak su ekleyeceğim ama şöyle üzerini kapatacak kadar. Çok fazla değil. Sadece bunları haşlayabilmek için ekleyeceğim. Zaten çorbanın kıvamını ayarlamak için sıcak su kullanacağız. Bir de burada balık suyumuz var. Bunu kullanacağımız için buraya çok fazla su koymuyorum. Sadece bunların haşlanması için ekledim bu suyu. Şimdi tenceremin ağzını kapatacağım ve bunlar da iyice haşlanana kadar bekleyeceğim. Evet, balıklarım haşlandı. Bu patatesli havuçlu karışımım da pişiyor. Suyunu çekmek üzere. Şimdi ben buna birazcık balık suyundan ekleyeceğim. Daha fazla normal su eklemeyeceğim. Çünkü balık suyunu ekleyeceğimiz için onunla kıvam vereceğim. Büyük balık parçalarını alayım içinden. Defne yaprağınız da varsa içerisine atarsanız iyi olur. Güzel kokuyor. Ama yoksa da kullanmasanız da olur. Şu şekilde balık suyumu çorbamın içerisine döküyorum. Hepsini kullanayım. Az gelirse de normal su kullanacağız. Şimdi birkaç dakikada bu şekilde kaynasın. Daha sonra rondodan geçireceğim.
Evet, balık suyumu da ilave ettikten sonra 3-4 dakika daha kaynattım. Şimdi ocağımın altını kapatayım ve bu karışımı biraz mikserde çekeceğim. O yüzden altını kapattım. Daha sonra balık etlerini koyacağım, limon suyu koyacağım, baharat koyacağım. Ama önce bunun bir kıvamını oluşturalım. Şimdi önce biraz mikserimde çekeceğim. Evet, çorbamı çektim blenderımda. Demin mikser demiş olabilirim yanlışlıkla. Şu anda kıvamı çok güzel oldu. Göstereyim. Şu şekilde. Başka su ilave etmeyeceğim. Şöyle. Şimdi ocağımın altını tekrar açacağım. Çok az bir kaynatacağım. Diğer malzemelerimi ekledikten sonra. Şimdi balıklarımı küçük küçük parçaladım elimle. Kılçıklarına baktım iyice. Çok küçük olabiliyor aralarında. Onlara çok dikkat edin. Çocuklar yiyeceği için çok dikkat edin. Kılçık kaçmasın. Şimdi bir tane limonu sıktım. Bunun suyunu ekliyorum. Hiç tuz kullanmamıştım. Şimdi tuzumu ekliyorum ama tuz size bağlı. Ben 2 çay kaşığı atıyorum. Daha az da atabilirsiniz. Biraz da karabiber ekliyorum. Şimdi çorbam bir taşım kaynayana kadar bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra kapatacağım. Ve çorbam hazır olacak. Şimdi ağzını kapatıyorum ve çorbamı bir taşım kaynatıyorum. Evet, çorbam kaynadı. Şimdi altını kapatacağım. Bu kadar yeterli. Zaten 1-2 dakika kaynatacaktık. Servis tabağıma alıyorum. Balık çorbam hazır. Bu şekilde deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.